Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. Ərtə uroga sizlər üçün yepyeni möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. İçərinə möhtəşəm. Ən son yeni fotoqraflarından, kadrerindən sizlər üçün özəl video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan anında xəbərdar olmak istiyorsanız kanalımız nerede kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.